Merhabalar, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek hamurdan 3 çeşit poğaça tarifi vereceğim. Buyurun yapımına geçelim. Şekeri ve mayaları ekleyip üzerine ılıttığım süt ve su karışımımı ekliyorum. Şöyle bir çırpalım. Hepsi karışsın. Bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Burada toplam 4 yumurta var ama ikisinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Tuzumu da ilave edip güzelce karıştıralım. Toplamda 11 bardak un kullandım. Herkes de aynı olmaz. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş eklersiniz. Güzelce yoğuralım. Yumuşak bir hamur elde ettim. Üzerini kapatıp mayalanana kadar bekleyeceğim. Hamurum güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi hamurlarıma şekil vereceğim. Ben 3 adet farklı poğaça yapmak istedim. O yüzden 3'e böldüm. İlk bezelerimi dereotlu yapacağım. Yuvarlak şekil verdim bunlara. İkincisini elimle şöyle tabak büyüklüğünde açtım. Ortasına damla çikolata koydum. İsterseniz saralle de sürebilirsiniz. O da güzel oluyor. Rulo olacak şekilde kapattım. Sizler istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Diğerini de peynirli poğaça yapacağım. Beyaz peynir kullanıyorum. Sizler karışık peynirler de kullanabilirsiniz. Rol peyniri olabilir, kaşar da olabilir. Bu da güzel oluyor. Bunu da yuvarlak şekil vereceğim. Yarım saat poğaçalarımı tepsi mayası verdirdim. Ondan sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüp fırına atıyorum. Poğaçalarımın hepsi pişti. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.